Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir uygulamayla beraberiz. Şimdi uygulama ismi TANCHAT arkadaşlar. Uygulamamızı açıyoruz. Evet, şimdi 3 tane giriş hakkı var. Telefonla giriş, telefonun Facebook, Google. Ben Google'la giriş yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet, Google'la girişimizi yaptık. Evet. Burada 100 coins hakkımızı aldık. Alamadık daha. Burada benim hesabım var. Robinho. <clears throat> Bakiyem 2000 coins. Coins yükle diyor. Buradan coins yükleyebilirsiniz. Parayla yani. Gelir var. Bak burada. Puan var. Para çekme kısmı var. Ve coin var. Bak burada para çekme kısmı da var. Burada da para da çekebilirsiniz. Tamam. Günlük görevler var. Profilin tamamı var. Bir mesela 5 tane kız at diyor. 200 coins diyor. Evet. Burada da görevler var. Kıyafetim var. Aile var. Şu aileye katıl gitsin mesela. Buna katılalım. Evet. VIP merkezi var. Bakalım neymiş. Evet. Seviyem var. Müşteri var. Davet et. Bak burada davet et linki de var. Ayarlar. Şimdi burada mesajlar kısmı var. Evet. Evet, şöyle Zeynep mesajı. Şöyle böyle bir mesaj attık. Bakalım mesajlar direkt bakın bakiyeden gitti. Yani burada mesaj yazdığınız zaman bakiyeniz gider. Şu bakiye kazanmak için de günlük görevler var. Günlük görevler yaparak kazanıyorsunuz. Tamam mı? Bak şimdi mesaj yazın. Gitmeyecek zaten. Bak gitmedi. Çünkü neden? Bak bir daha yazalım. Coins yatırmanız gerekiyormuş. Ses odası var. Burada sohbet edebiliyorsunuz. Burada ana sayfa arkadaşlar. Bakalım burada kızlar var işte.
Yok. Bak burada fotoğraf paylaşmış. Fotoğrafını görebiliyorsunuz. Evet. Böyle güzel bir uygulama arkadaşlar. Bu kız evde kalmış. Evet. Şu anda ben aktif olduğum için yani buradan para da kazanılabiliyor. Haberiniz olsun. Yani para kazanabiliyor da ben kazanamam. Çünkü puan kazanmanız lazım arkadaşlar. Tamam mı? Bu da evde kalmış. Bak bu kız idare eder. Yani neyse. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayat her şey istediğiniz gibi olsun. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, buradan yorumlara bakalım. Bak güncelleme gelmiş ama güncellemeyeceğim. Ne diyor? Bak şöyle profilini açalım. Açıyoruz. Bak dikkat para tuzağı ve dolandırıcı. Gelen mesajlarda bot numara atanlarda şantaj yapıyor. Polis savcı adı altında sohbet tamamen yalancı. Hiç tavsiye etmem. Bu tür chat uygulamalarından çok dolancı çıkıyor. Para isteyenleri mi dersin, kandırmak mı istemiyor dersin. Hepsi mevcut. Doğru. Evet arkadaşlar, böyle bir uygulama. Şimdilik benden bu kadar. Uygulamamızı kaldırdık. Çünkü uygulamayı neden kaldırdım? Şimdi ben bunun aşağıya link bırakacağım ama indirme linkini bırakacağım. Reklamlı bırakacağım arkadaşlar. Reklamları geçerek bu uygulamayı indirirsiniz ya da indirmezsiniz. Sizin bileceğiniz bir şey. Şimdilik benden bu kadar. Günlük giriş ödülleri de veriyor. Bu kadar. Uygulamayı kaldırdım. Telefon rahatladı biraz. Hadi bakalım. Abone ol, bildirimleri aç, beğen ve paylaş. Kızlar çok güzel ama çok fazla şeyiniz yer. Jetonunuz yer. Jeton da para demek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Daha fazla konuşmak istemiyorum.